Herkese merhabalar. Sınav ayı olan Haziran kapıya kadar geldi. Mayıs ayı bu sebepledir ki çok önemli arkadaşlar. Ben de size Mayıs ayı nokta atışı sınav çalışma eylem planı hazırladım. Hadi isterseniz videoya geçelim. Sınav ayı olan Haziran arifesi altın ay Mayıs. Çalışma saati kasıyoruz, soru sayısı kasıyoruz, sınavı kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi on maddede neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. bir. Mayıs ayında öğrenciler iki gruba ayrılırlar. Pes edenler ve vazgeçmeyenler. Konu eksiği çok fazla olup denemelerden de beklediğini bulamayan arkadaşlarımız genelde pes etmeyi tercih ediyorlar ama çok büyük bir hataya düşüyorlar. Vazgeçmeyenler ise bu işin sonuçta kazananı olacaklar. iki. Artık konu anlatımından vazgeç. Deneme bazlı konu tekrarına geç. Yanlışlara odaklan. Bu dediğimizden kasıt nedir? Saf konu anlatımı için Mayıs ayı artık çok geç. Ne yapmamız lazım? Bol bol tabii ki deneme çözeceğiz. E deneme bazlı konu anlatımı nedir? Denemede yapamadığımız sorular var ya, işte arkadaşlar bizim için kilit noktası orası. Yapamadığımız sorular hangi konudansa biz o konuların tekrarını yapacağız. Doğrularımız bizi ilgilendirmiyor. Yanlışlara odaklanacağız ki Mayıs bizim için karlı geçecek. üç. Eski soru bankalarını al eline, işaret koyduğun soruları tekrar gözden geçir. Bir önceki maddede denemede yapamadığınız sorulardan bahsettiğim gibi burada da yine yanlışların üzerine gitmekten bahsediyoruz. Soru bankalarını da tıpkı denemelerde olduğu gibi ihmal etmeyelim. İşaret koyup yapamadığımız soruların üzerine üzerine gidelim. Göreceksiniz ki zaman ilerledikçe net sayılarınızda gözle görülür artış olacak. dört. Sorunlu olduğunuz konularda bilgi notları oluşturun ve gözünüzün önünde bir yere asın. Arkadaşlar sıkıntı yaşadığınız konularda renkli postitler kullanarak bu konulara ait bilgi notları oluşturun ve odanıza, çalışma masanıza şöyle gözünüzün gördüğü yerlere asın ki göz aşinalığınız olsun ve bunlarla alakalı sorular çözdüğünüzde de hemen bu bilgi elinizin altında bulunsun. beş. Mayıs ayında şu üç şeyi artır. Nedir bunlar? Çalışma saati, çözdüğün soru sayısı ve deneme sayısı. Evet, Mayıs ayından önce belki iki üç saat çalışıyordun, belki daha da az. Şimdi bu saat miktarını daha da artırıyoruz. Emin olun günlük yedi sekiz saat ders çalışan arkadaşlarınız bile var. Çözdüğünüz soru sayıları daha önce belki elli yüzlerdeyken şimdi yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, belki üç yüzlere kadar bile günlük soru sayısını artırabilirsiniz. Tabii bu çözdüğünüz soruların içerisinde özellikle paragraf soruları ve yeni nesil sorularında yer almasına dikkat edin.
Deneme sayısına gelirsek en kötü ihtimalle iki güne bir mutlaka deneme çözün. Hatta eğer işi pratikleştirirseniz günlük bir ya da iki denemeye bile çıkabilirsiniz. Tabi bu yapmış olduğunuz denemelerdeki yanlış çıkan soruları daha sonra çözmek ya da çözdürmek şartıyla. altı. Mayıs ayında şu dört şeye de ağırlık ver arkadaşım. Nedir bunlar? Yeni nesil soru, paragraf sorusu, M E B örnek soruları ve çıkmış sorular. Yeni nesil sorudan kastımız nedir? Hani şu paragraf şeklindeki senaryoya sahip matematik soruları ve deney sorularından bahsediyorum. İşte arkadaşlar bunlara Mayıs ayında ağırlık veriyoruz. Ayrıca paragraf sorusu, yani Türkçe paragraf kitapları vardır. Bu paragraf kitaplarındaki paragraf sorularına ağırlık veriyoruz. Ve M E B örnek soruları. Nedir bu? Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenli olarak her ay yayınlamış olduğu örnek sorulardan bahsediyorum. İşte bunlar da arkadaşlar sınavdaki sorulara çok benzer sorular olduğu için mutlaka takip edelim ve çözelim. Son olarak çıkmış soruları da mutlaka sınavdan önce çözelim. Geçmiş yıllardaki sorulardan bahsediyorum. Gerçek sınav sorularını bulup çıktısını alıp bu soruları da çözelim. yedi. Mayıs ayının olmazsa olmazlarından biri en düşük net çıkardığın branşa öncelik ver. Mesela sen sözele yatkın bir öğrencisindir. Fen ve matematikte zorlanıyorsundur. Doğal olarak matematik ve fen derslerine öncelik vereceksin çalışmada ki netlerin bu derslerden de yükselsin. Veya sen sayısalda başarılı olan bir öğrencisindir. O zaman ne yapacaksın? Sözele ağırlık vereceksin. Bol bol sözel derslerle alakalı sorular çözeceksin ki yine sözel derslerde de eksiğin azalsın, netlerin yükselsin. sekiz. Soru çözerken mutlaka süre tut. Çünkü unutma ki bu sınav aynı zamanda bir zamanla yarış sınavı. Özellikle yeni nesil sorular, paragraf soruları çok fazla süre aldığı için sen bu soruları çözerken eğer süre tutarsan zamanla pratik geliştirirsin ve bu soruları daha kısa sürede çözmeye kendini alıştırırsın. Doğal olarak bu bir süre sınavı da olduğu için ön sıralara çıkarsın. dokuz. Artık Mayıs ayında kıyası bırak arkadaşım. Kendine odaklan, kendinle yarış, kendi eksiklerine ve gelişimine bak, bunları takip et, kendi netlerinle ilgilen. Eğer Mayıs ayında da başkalarıyla ilgilenmeye, başkalarına bakmaya devam edersen, kendinden düşük bir öğrenciyi ele alalım. Bu öğrenciye baktığında kendini yeterli göreceksin ve çalışma temponu azaltacaksın, olmayacak. Veya kendinden yüksek seviyede bir öğrenciyi ele alalım. Bu öğrenciye baktığında da ben yapamıyorum diye moralini bozacak ve belki de bırakacaksın. O sebepledir ki kıyası Mayıs ayında bırakıyorsun arkadaşım.
on. Hedefin olsun ve hep bu hedef yüksek olsun. Her zaman kendi öğrencilerime de söylüyorum. Hedefinizi yüksek tutun ki daha düşük hedeflere çok daha kolay ulaşabilirsiniz. Günlük hayattan buna örnek vermek gerekirse Ankara'dan İzmir'e aracıyla yola çıkan bir kişinin hedefinde İzmir olduğu için Afyon'a ulaşmak ona çok kolaymış gibi gelir. Halbuki bu kişimiz Ankara'dan Afyon'a yola çıksaydı bu kez hedefi Afyon olduğu için Afyon'a ulaşmak ona bu kadar kolay gelmeyecekti. Ve son olarak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Unutma arkadaşım, bu sınav üniversite sınavı gibi değil. Kimse bu sınava ikinci kez giremiyor. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.